Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu blokaj nedir ve nasıl dengeleyebiliriz? Hangi çakramızı, hangi elementimizi aktif hale getirmemiz lazım? Bunlar üzerine konuşacağız. Kendimizde blokaj koymak. Pek çoğumuz blokajların başkalarının olduğunu düşünsek de çekim yasası ile ilgili bunu uzun uzun anlatmıştım. İsterseniz dönüp bakın çekim yasasına. Gerçekte blokajları bizim koyduğumuzu görme ve bilme halimiz. Yani hayatımızda pek çok kere neyin engellediğini bulamadığımızda ama mutlaka bir şey engelliyor diye hissettiğimizde bedenimizin büyük bir enerji akışında tıkanıklık olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü biz bedenimizde bir enerji akışı olarak yaşıyoruz. Enerjimiz genellikle depresyon, kaygı, atak ya da panik atak. Anı olaylardan yani yaşadığınız anılarınızdan ve büyük etkilendiğiniz kayıplarınızdan dolayı oluşuyor. Ya da bir düşünceden dolayı da olabiliyor. İnsan enerjisi bu blokajların kurbanı oluyor. Genelde çakra eksik olduğunda, yani tam çalışmadığında, dönmediğinde ve elementler de eksik olduğunda bu blokajlar oluşabiliyor. O yüzden bedeninizi, hayatınızı okumanız lazım. İçiniz neyse dışınız mutlaka o. Eğer dışınızdaki olaylar karmakarışık geliyorsa, farkındalıkla düşünceyle bütünü göremiyorsanız, kendinizi yönetemiyorsanız ama başkasını yönetme eğiliminde olduğunuzda ve sevgiyi yaratamıyorsanız, tıkanıklık oluyorsa, tartışma, başkalarıyla mücadele etme, kendimizi ispatlamaya çalışma, üstünlük kurma, şefkat ve sevgiyle bakamama, kendimizi gözlemlediğimizde karşılaştığımız her şeyin kendi içinizden dışınıza doğru yansıdığını bilmemiz lazım. Bazen bizi düşünceler engelliyor. Bunlar da korkular tabii ki ama korkularımız gerçek değil. Bununla ilgili tekrar bir çalışmamız olacak. Blokajlarımız hayatımızı yönlendirememe korkusundan dolayı da olabiliyor. Kendimizi negatif hissettiğimizde ya da mutsuz hissettiğimizde, hiçbir şey yapmak istemediğimizde ve hiçbir şeyden memnun olmamaya başladığımızda kendimize değer vermemeye, özen göstermemeye başlıyoruz. İşte burada enerjimiz bloke oluyor.
Çünkü bunun en temel nedeni duygularımızı doğru yönlendiremememizdir. Bir örnek vereceğim. Aşk hayatınızda eşinizle veya sevgilinizle birlikte aşk dolu bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. Fakat bilinçaltınızdaki blokajlar sizi kısır bir döngüde tutuyor. Aldatılıyorsunuz, babanıza ya da annenize benzeyen kişileri hayatınıza çekiyorsunuz. Her şey yolunda giderken birden ilişki bitiyor. Yani kişiler değişse de hep aynı sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Ya da maddi hayatınızın daha iyi olmasını istiyorsunuz. Fakat bilinçaltınızdaki blokajlar sizi her daim kısır bir döngüde tutuyor. O istediğiniz maddi zenginliği bir türlü elde edemiyorsunuz. Para geldiği gibi gidiyor, hayrını göremiyorsunuz. Ya da sağlığınızın daha iyi olmasını istiyorsunuz. Fakat bilinçaltınızdaki blokajlar çakraların titreşimini yani rezonans hızını değiştirdiğinde enerji blokajları bizi her zaman düşük enerjilerde tutuyor. Negatif etkileri hem fiziksel hem de ruhsal olarak bizi etkiliyor. Bir kişiyle ya da kendinizle yaşam enerjisiyle var olamıyorsanız bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu blokajları yaratan stresi serbest bırakmamız lazım. Doğal bir dengeye ve sağlıklı duruma geri dönebilmek için. İnsanlarda blokaj yapan sebeplere bir bakalım. Enerji alanınızda sıkışıp kalmış enerjilerinizin yoğunluğunu hissettiğinizde ruhsal blokajlarınız başlıyor. Bazen hissederiz ya, böyle içiniz daralır, nefes alamazsınız, boğazınızda bir şey düğümlenir gibi hissedersiniz. İşte bunlar blokaj etkileridir. Bunlar anne karnında başlayan inançlardan da oluşabiliyor. Atalardan gelen karmalardan dolayı da olabiliyor. Annenizin hamileyken hissettiği her şey otomatik olarak size aktarıldığı için bu etkileri taşıyor olabilirsiniz. Annenizin ve babanızın arasındaki aşk ilişkisi bile sizin ileride deneyimleyeceğiniz aşk ilişkisini etkiliyor. İçinde bulunduğunuz kısır döngünün etkilerine bakalım. Yetersizlik, huzursuzluk, güvensizlik, yalnızlık, vazgeçme ya da vazgeçmek istememe duygusu, endişe, üzüntü, başkalarına bağımlılık hissetme. Duygusal karmaşalar, duygusal mesafe ya da ayrılma, aşırı yemek yemek veya içmek, özgüven eksikliği, aşırı bağımlılık veya bağımsızlık, kendini kontrol edememe, kaygı, depresyon, kendini ifade edememe, yalnızlık, eleştirel tutum, kıskançlık, şüphe, utangaçlık, konuşmakta zorlanma, zayıf iletişim, kendini kaybetmiş, yönsüz hissetme, maneviyattan kopukluk, ilham eksikliği, açgözlülük, stres, kaygı, Bunların hepsi blokajlarınızın olduğunu gösterir. Bu blokajlarımızın temizlenmesi için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle negatif düşünceleri yok etmek. Bunu nasıl yapacağız? Akışta kalmak ve nefes egzersizleriyle. Düşüncelerinizin ve duygularınızın frekans yarattığını bilmelisiniz. Yani düşüncelerinizin kontrolünün sizde olduğunu fark ettiğinizde ve sizi yıkan bütün duygularınızın azaldığını gördüğünüzde kendinizi iyileştirebilirsiniz. Her gün 20 dakika meditasyon yapmak huzur sağlayacaktır. Bilinçaltı dönüşüm meditasyonu veya regresyon çalışmaları faydalı olabilir. Aynı zamanda duygularınızı ve düşüncelerinizi serbest bırakarak da blokajlarınızı temizleyebilirsiniz. Bunun için sırt üstü yere yatın, gözlerinizi kapatın, düşüncelerinize bakın ve tamam, geç deyin. Negatif düşünceleri temizleyin. Kendinizi sıkışmış hissettiğinizde adınızı söyleyerek dur deyin. Eğer hala zihniniz boşalmıyorsa resim yapabilir, müzik dinleyebilir veya yeni bir hobi edinebilirsiniz. Bütün bu tekniklerle kendinizi daha özgür ve enerjik hissedebilirsiniz. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın Zihin Rehberi.